Rüyaların sembollerle dolu gizemli dünyasına hoş geldiniz. Bugün insanlığın ateşle olan ilk temasını, o en ilkel ve en saf potansiyeli simgeleyen bir nesneyi ele alacağız. Rüyada çakmaktaşı görmek. Bir çakmaktaşı içinde bir kıvılcımı, bir potansiyeli, bir başlangıcı saklar. Ancak bu kıvılcım hem hayat veren bir ateşi yakabilir hem de yıkıcı bir yangını başlatabilir. Rüyalarımıza konuk olan bu kadim taş bize bir felaketin uyarısını mı yapıyor? Yoksa yepyeni bir hayatın müjdesini mi veriyor? Gelin bu keskin rüyanın ardındaki zıt ve derin anlamları birlikte keşfedelim. Kıvılcımın karanlık yüzü. Kaza, felaket ve kötü haber. Rüyada çakmaktaşı görmek, en genel ve en uyarıcı yorumuyla ani ve beklenmedik tehlikelere işaret eder. Çakmaktaşının bir anda kıvılcım çıkarması gibi bu rüyada hayatınızda aniden meydana gelebilecek bir felaketin veya sarsıcı bir olayın habercisi olabilir. Rüya yorumcuları bu rüyayı gören kişinin bir kaza geçirebileceği konusunda uyarır. Bu kaza, özellikle çakmaktaşının doğası gereği bir yanma şeklinde olabilir. Bu beklenmedik kaza veya felaket, rüya sahibine sadece fiziksel bir acı değil, aynı zamanda ciddi maddi zararlar da getirebilir. Bir diğer olumsuz yorum ise, bu rüyanın uzaktan alacağınız, sizi derinden sarsacak, sıkıcı ve üzücü bir habere delalet etmesidir. Kısacası çakmaktaşını sadece görmek genellikle bir uyarı sinyalidir. Hayatınızdaki istikrarı bozabilecek ani bir kıvılcıma karşı tetikte olmanız gerektiğini gösterir. Hayat kıvılcımı, evlilik ve evlat müjdesi. Ancak rüyada pasif bir şekilde çakmaktaşını görmenin aksine, onu aktif olarak çaktığınızı görmek, rüyanın anlamını tamamen olumluya, bir yaratım anına dönüştürür. Eğer rüyasında çakmaktaşı çaktığını gören kişi bekarsa, bu onun için en net evlilik müjdelerinden biridir. İki taşın birbirine sürtmesiyle ortaya çıkan o kıvılcım, iki insanın bir araya gelmesiyle doğacak olan o aşk kıvılcımını ve yeni bir yuvanın kuruluşunu simgeler. Eğer rüyayı gören kişi evliyse ve çaktığı çakmaktaşından bir ateş veya kıvılcım çıktığını net bir şekilde görürse, bu rüya doğrudan yeni bir hayatın habercisidir. O kıvılcım yeni bir canın tohumudur. Bu rüya, rüya sahibinin hanımının hamile kalacağına ve bir çocuğunun dünyaya geleceğine dair en hayırlı işaretlerden biri olarak yorumlanmıştır. Ateşi alevlendirmek. Erkek evlat haberi.
Bu rüyanın en detaylı ve en güçlü yorumu, rüyayı gören bir kadın olduğunda ortaya çıkar. Rüyasında bir kadının çakmaktaşı çaktığını, onunla bir ateş yaktığını, ateşini tutuşturduğunu ve hatta üfleyerek o ateşi alevlendirip parlattığını görmesi son derece güçlü bir doğum metaforudur. Bu, sadece bir hamilelik haberi değil, aynı zamanda bu hamileliğin sağlıklı bir şekilde ilerleyeceğine ve rüya sahibinin bir erkek çocuğu doğuracağına dair güçlü bir işaret olarak yorumlanmıştır. Çatışma kıvılcımı. İki taraf arasındaki kötü olay. Aynı eylemin, yani çakmaktaşı çakmanın bir de olumsuz bir yorumu bulunmaktadır. Bu yoruma göre iki taşın birbirine sürtmesi, iki taraf arasındaki sürtüşmeyi, kavgayı ve çatışmayı simgeler. Rüyada çakmaktaşı çaktığını görmek, eşler arasında, yani karı koca arasında, birbirine hasım olan iki düşman arasında veya bir işi yürüten iki ortak kişi arasında ortaya çıkacak olan çirkin bir işe, kötü bir olaya ve büyük bir anlaşmazlığa delalet eder. Bu, barışın değil, çatışmanın kıvılcımıdır. Kapanış ve sonuç. Gördüğümüz gibi rüyadaki çakmaktaşı, içinde hem yaratımı hem de yıkımı barındıran son derece güçlü ve çift anlamlı bir semboldür. O, bir yanda ani bir felaketin veya sarsıcı bir kavganın uyarısıyken, diğer yanda yeni bir aşkın, yeni bir evliliğin ve yeni bir canın en ilkel ve en saf müjdecisidir. Bu rüyanın size ne anlattığını anlamak için o kıvılcımın hayatınızın hangi alanı aydınlattığı veya yaktığına dikkat etmeniz gerekir. Bir sonraki rüya tabirimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.